Saygıdeğer izleyiciler, değerli konuklar, hepinizi içtenlikle selamlıyorum. Bugün bir kez daha dünyanın dört bir yanından gelen dansın büyüsüne şahitlik etmek üzere bir araya geldik.
Dear lovely guests, today once again we have come together to witness the magic of the dance from around the world.
Sayın Atakum Belediye Başkanım, Sayın Başkan Yardımcılarım, protokolümüzün değerli üyeleri, sanatsever Atakumlular, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli misafirler, hepiniz Uluslararası Atakum Halk Dansları ve Müzik Şenliği'nin 5. gününe hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Elçisi olarak Samsun Türkleri okuduğum için bu imkanı bana sunan başkanıma ve kıymetli genç iş adamı Osman Yılmaz'a sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah'a ısmarladık. Görüşmek dileğiyle. Saygılar.
Hüseyin Şimşek için kendisine çok teşekkür ediyoruz.
We thank Hüseyin Şimşek.
Kıymetli misafirler, 5 gün boyunca Atakum sanata, dansa doydu bu festival aracılığıyla ve çok önemli uluslararası bir şenliğe ev sahipliği yaptık. Bunun gururunu yaşıyoruz. Tabii ki gecenin mimarları var, şenliğin mimarları var. Onlara teşekkürlerimiz olacak ve bir plaket takdim töreni söz konusu. Öncelikle gecenin en büyük mimarlarından Atakum Belediye Başkanımız Sayın Avukat Cemil Deveci'ye çok teşekkür ediyoruz. Ankara Samsun Federasyonu Başkanı Sayın Osman Yılmaz'a çok çok teşekkür ediyoruz. Kendileri için öncelikle bir alkış istiyorum sizlerden. Gecenin en büyük emekçilerinden, şenliğin en büyük emekçilerinden daha doğrusu festival komite yöneticisi Sayın Güray Aydın'ı sahneye davet ediyorum.
And now Güray Aydın is coming to the stage.
Buyurun hocam, bir şeyler söyleyeceksiniz zannediyorum bizleri izleyen kıymetli misafirlerimize.
Evet, yıllar önce konservatuvarda öğrenciyken Samsun'da Uluslararası Halk Dansları Festivali'nde dansçı olarak, daha sonra da hoca olarak uzun yıllar görev yaptım. Bugün bir festivalin komite üyesi olmak ve bu festivali yönetmek müthiş bir gurur. Bu gururu bize sağlayan Atakum Belediyesi Başkanımız Sayın Avukat Cemil Deveci'ye çok teşekkür ediyorum. Kendisini bu Atakum halkına bu güzel fırsatı sunduğu için bir kez daha teşekkür ederek sahneye davet ediyorum.
Tüm komşularımız buradalar. Yüzyıllardır, yüzyılların biriktirdiği ezgileriyle, hareketleriyle, kültürleriyle İlk adım kenti Samsun'dan tüm dünyaya en çok ihtiyacımızın olduğu bir dönemde her konuşmamda özellikle tekrar ediyorum, altını çiziyorum. Barışın sesini, barış isteğini yükseltiyoruz buradan. İçinde bulunduğumuz coğrafya ve dünya barış içinde yaşasın. Çocuklarımız, kadınlarımız savaş görmesin, şiddet görmesin. Bundan daha insani ne talep edilebilir? Onu talep ediyoruz. Sınırlarımız var, geleneğimiz var ama diğer kültürler bir araya gelince koskoca bir dünya kültürü oluşturuyoruz. Bunu devam ettireceğiz. Öyle Osman gibi Samsun sevdalıları oldukça, Nuray gibi buna benzer sanatçılar oldukça, Hüseyin'de çok ciddi katkısı var. Önümüzdeki yıllarda deneyimlerimizi artarak daha güçlü, daha çok sayıda ülkeyi buraya davet ederek buna benzer festivaller yapmaya devam edeceğiz. Her birinize ayrı ayrı sağlık diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Mühim mimarlarından biri de hiç şüphesiz Ankara Samsun Federasyonu Başkanı Sayın Osman Yılmaz. Kendisi bu akşam bizlerle ve kendisine sözü devrediyorum şimdi. Hoş geldiniz öncelikle.
Çok kıymetli başkanım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli misafirler, herkese Ankara'dan kucak dolusu selam getirdim. Yaklaşık 22 ilde teşkilat olan, 300 bin üyesi olan bir yapının Türkiye genelinde sizleri temsil etmek için elimizde ne geliyorsa gece gündüz mücadele ediyorum. Geçen sene Ankara'da 555 Samsunlu gence burs vereceğiz dedik. Yalnız Samsunlar o kadar çok ki anlatamam. 650 Samsunlu'ya burs verdik Ankara'da. Ve hedefimiz bu sene de 750 Samsunlu gencimize Ankara'da burs vereceğiz Allah'ın izniyle. Sevgili gençler, Ankara'ya geldiğiniz zaman kendinizi yabancı hissetmeyin. Artık Ankara'da bir eviniz var, yuvanız var, abiniz var, kardeşiniz var. Her zaman sizleri bekliyorum. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Herkese iyi akşamlar.
Ankara Samsun Federasyonu Volkan Alptekin'e Atakum Belediye Başkanımız Sayın Avukat Cemil Deveci plaketini takdim ediyor. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Geleceğiz nasip olursa inşallah.
Teşekkür ederim.
Hadi son kez. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Ekmesi anam anam ateşten gömleğiymiş.
Zirvelerde tutmuş mekam, dillerince aram aram, fövkün olur her bir adam.